Sonbahar gibi döküldüm içimde. Her yaprak bir anı,
Senin
her rüzgar bir hatıra. Yarım kalmış bir hikayenin satır arasındayım. Yağmur dokunuyor usulca camlara. Her damla kalbime vuruyor. Buğulu bir pencerenin ardında adını yazıyorum. Siliniyor. Sensizlik üşümek gibi. Ateşi olmayan bir yangın gibi. Ne kadar koşsam hep yarım kalan bir yolda kalıyorum. Ve şunu bil ki sen benim bitmeyen sonbaharımsın. Penceremde silinmeyen gölgesin. Bir şiirin ağır mısrasında tamamlanmayan cümlesin.
Yorgunum, yorgunum.